Hazreti Cabir'in Büyük İmtihanı ve Peygamber Sevgisi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, beni annenizden, babanızdan, eşinizden ve çocuklarınızdan daha fazla sevmedikçe gerçek iman etmiş olmazsınız buyuruyorlar. Peki ne demek bu? Bu nasıl olur? İşte Hazreti Cabir'in ve zevcelerinin peygamber sevgisi ile bunu anlayalım. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri ile birlikte bir mecliste otururken Hazreti Cabir'e döner ve "Ya Cabir, git evine ve eşine haber ver. Sahabelerimle birlikte sizin eve geleceğiz. Biliyorsun ki hepimiz açız ve günlerdir bir şey de yemedik. Eşin yemek hazırlasın. Sen bize haber ver, eve git" buyuruyorlar. Mutluluktan havalara uçan Hazreti Cabir koşarak evine gelir ve sevinçle hanımına "Hanım, hanım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evimize teşrif edecekler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize gelecek." Hanımı da sevinçle "Bey ne diyorsun? Bu çok güzel bir haber. Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin evimize gelecek olması beni çok mutlu etti" der. Hazreti Cabir hanımına "Hanım, Allah'ın Resulü ve sahabeleri aç. Onlara hemen bir şeyler hazırlayalım" deyince biraz önce sevinçten havalara uçan hanımının boynu yere düşer. "Cabir, evde hiçbir şey yok." Hazreti Cabir, "Hiç mi bir şey yok hanım?" Hanımı, "Sadece büyüdüğünde sütünden ve yününden faydalanalım diye beslediğimiz oğlaktan, bir rivayete göre buzağıdan başka bir şey yok" deyince Hazreti Cabir, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evimize aç gelecek ve biz onun önüne yiyecek bir şey koyamayacak deyip getirip oğlağı hanımıyla birlikte kesip yemek için hazırlamaya başlar. Hanımı yemek hazırlıklarına başlayınca Hazreti Cabir Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem biraz sonra yemeğin hazır olacağını haber vermek üzere evden ayrılır. Yemekle meşgul olan Hazreti Cabir'in hanımı bir ara bahçeye doğru bakar ve süzülüp akan kanı görünce bahçeye fırlar. Az önce anne ve babasının oğlağı kesmelerine şahit olan Hazreti Cabir'in oğullarından 6-7 yaşlarında olanı 3-4 yaşlarında olan kardeşinin boynunu kesmiştir.
Gördüğü manzara karşısında neye uğradığını şaşıran Hazreti Cabir'in hanımı telaş ve üzüntü ile ne yaptın sen diye büyük oğluna çıkışınca korkuya kapılan çocuk bahçenin duvarına tırmanmaya çalışırken boynunun üstüne düşer ve oracıkta ölür. Ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir'in hanımı, Allah'ım bu başıma gelenler de nedir? Bu ne zor bir imtihan diye ağlarken bir taraftan da biraz sonra Cabir eve gelecek ve onları öğrenince defin işlemlerine başlayacaklar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem defin işleriyle uğraşmaktan evimde yemek yiyemeyecek. Hemen bahçeyi temizlemeliyim, yemeklerini yesinler, sonra söylerim olanlar diye düşünür ve bahçeyi temizler. Çocukları alır ve bir odaya yorganın altına koyar. Az sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cabir ve sahabeleri ile birlikte gelirler. Yemekler hazırdır. Allah'ın Resulü'nün yemeğe başlamasını beklemektedirler. Sahabeler tarafından, çünkü Allah'ın Resulü başlamadan başlamaz sahabe. Hazreti Cabir'in hanımı ise içeride bir an önce yeseler yemeklerini, olanlar ortaya çıkmadan ve tatları kaçmadan yesinler yemeklerini diye telaş içinde kıvranmaktadır. Tam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemeğe başlayacakken Hazreti Cabir'e döner ve "Ya Cabir, bilirsin ben çocukları çok severim. Senin iki oğlun vardı. Hele getir onları da yemekten önce bir onları seveyim" buyururlar. Hemen hanımının yanına gider Hazreti Cabir. Hanım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukları istiyor. Hele getir çocukları der. Hanımı, Cabir, çocuklar yeni uyudular. Siz hele yemeğe başlayın. Yemekten sonra getiririm. Hazreti Cabir içeri girer ve Ya Resulallah, çocuklar yeni uyumuşlar. Yemekten sonra getireyim. Biz yemeğe başlayalım der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Cabir, getir çocukları, seveyim, sonra yeriz yemeğimizi buyururlar. Hazreti Cabir tekrar hanımının yanına gider ve hanım, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocukları istiyor. Hele uyandır çocukları getir der. Hanımı, Cabir, ben çocukları uyandırana kadar siz yemeğe başlayın der. Tekrar Resulullah'ın yanına gider Cabir.
Hanım çocukları uyandırana kadar biz başlayalım yemeği deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Cabir çocukları getir, acelemiz yok, biz bekleriz buyurur. Hanımının yanına dönen Hazreti Cabir hanımına Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çocukları bekliyor. Hazırla hemen getir deyince hanımı da tamam ben çocukları uyandırıp giydirene kadar yemekler soğur. Siz başlayın yemeğe, ben çocukları getiriyorum der. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, hanım çocukları hazırlayana kadar yemekler soğuyacak. Buyurun başlayınız yemeğe. Birazdan çocukları getireceğim deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cabir acelemiz yok, bekleriz, hele getir çocukları buyurur. Yolda gelirken Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem haber getiren Cebrail aleyhisselam bugün Cabir'in evinde öyle bir sınav olacak ki o ne derse desin çocukları isteyiniz demiştir. Tekrar hanımının yanına gider Hazreti Cabir. Hanım erittin beni gidip gelmekten, yoruldum, getir çocukları artık deyince başı önüne düşen hanımı Hazreti Cabir'in elinden tutar ve çocukların yanına götürür. Yorganı kaldırır. Gördükleri karşısında ne yapacağını bilemeyen Hazreti Cabir odaya döner ve Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar uyuyorlar, biz yemeğe başlayalım der. Gayet üzgün ve müteessir bir halde. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cabir hele getir çocukları biz bekleriz buyurunca Hazreti Cabir Ya Resulallah çocuklar uyumuşlar ama uyanmıyor. Uyandıramıyoruz. Bizim kudretimiz uyandırmaya yetmiyor. Buyurun siz uyandırın der ağlamaklı. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kalkar ve çocukların odasına gider. Hazreti Cabir'in hanımı ise hıçkıra hıçkıra ağlayarak Ya Rabbi canımı al, Resulünü layıkıyla ağırlayamadım diye dua etmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elini yorgana uzatıp kaldırdığı anda çocukların ikisi birden Resulullah'ın kucağına atlarlar. Dizleri üzerine çöküp ağlamakta olan Hazreti Cabir'in mübarek hanım ağzından şu cümleler dökülür. Ya Rabbim sana şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evimde yemek yiyecek. İşte çocuğundan daha büyük bir sevgi duydukları Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem aşkı onları sahabe yapmıştır. Onları peygamberlerden sonra en yüce yapan bu hasetleri ve samimiyet.
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ashabım yıldızlar gibidir. Hangisine tabi olursanız hidayete erersiniz buyurduğu sahabe efendilerimiz böyleydiler. Peki biz nasılız? Evet kardeşler, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.